Ey maşallah maşallah. Cadı. Cadı sen ne yapıyorsun cadı? Beni yine kirlettin, çamur ettin. Ey maşallah canım. Şşt, hayır, hayır. Yaman. Yaman, hayır yapma. Şşt, yapma oğlum. Yapma öyle. Şşt, gel buraya. Aferin akıllı oğlum benim. Gel. Şşt, gel. İnan bu kışın biliyorum sevgisiz kalmışsınız. Çünkü hava yağışlıyken fazla ilgilenemiyorum sizle. Ancak yemeğinizi, karnınızı, suyunuzu doyurabiliyorum. Hakkınızı helal edin bize. Tüylü. Tüylü ne haber? Ey maşallah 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 size. Ey canlarım benim. Oh maşallah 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 size. Rabbim siz olmasanız bu yağmuru bize de çok görür. Çünkü biz insanoğlu çok merhamet, çok vicdansızız. Yeryüzünde bütün felaketleri yapıyoruz. Doğayı katlediyoruz, ağaçları yok ediyoruz. Kuşlara yapılacak bir yuva bulamıyoruz. Öyle değil mi Sansar oğlum? He? Nedir bu insanlardan çektiğiniz? Ama Rabbim iyi insanların sayesini doldursun. Rabbim iyi insanlarla bizi sınasın. Rabbim kim iyilik için uğraşıyorsa, sevgi için mücadele ediyorsa Rabbim birini bilesin, Rabbim dara sokmasın. Rabbim emeği geçen herkesten razı olsun. Ne güzel bir dünya be. Hep sevgiyle yaşamak gerekir bu hayatı. Çünkü iki günlük dünya, bilemezsin neyin ne olacağını. Bir bakmışsın deprem gelmiş, bir bakmışsın sel vurmuş. Bak arabamızın tekerleği de bozukmuş. Mecbur <laughs> devirdik. Yorulduk be. Bir de hastayım. Ayakta duramıyorum. 2 gün önce kardeşim gözünden ameliyat oldu. Annem hastaydı, annemle uğraşıyordum. Kardeşim hastaydı, kardeşimle uğraşıyordum. Pek ilgilenemiyorum sizlerle. Bayağı bir sıkıntılarım vardı. Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin. Her şeyin hayırlısını nasip etsin. Ne eylerse hayırlısını nasip etsin. Değil mi Sansar oğlum? He? Niye diğer köpekler gelince kıskanıyorsun, hep sen kaçıyorsun ha? He? Niye kaçıyorsun oğlum? Gel buraya.
Aferin benim aslan oğlum Yaman'ıma. Maşallah benim oğluma maşallah. Oğlum kavga etmeyin etmeyin. Niye kavga ediyorsunuz? He? Niye kavga ediyorsunuz? Sizin yüzünüzden arabam devriliyor. Başıma bela mısın oğlum Yaman? He? Biraz kendine gel. Şşt Yaman. Gel oğlum buraya. Gel oğlum buraya. Anlaştık mı oğlum? Aferin benim akıllı oğluma. Aferin benim akıllı oğluma. Aferin benim canlarıma. Sen hemen her şeyden eksik olma oğlum be. He? Niye her şeyden eksik oluyorsun Sarı? He? <laughs> Maşallah. Tosunum benim, tosunum sarım, aslan sarım benim. Maşallah. Maşallah. Rose gel kızım benim. Gel. Gel buraya. Gel maşallah maşallah. Kavga yok ama ha, tamam mı? Şşt. Sarı. Şşt. Sarı. Şşt. Öküz kızım benim. He? Niye yere durmuyorsun? Bakın oğlum. Şşt. Sen sarı bak oğlum. Şşt, Rus sen de. Sarı. Sen de. İyi dinleyin beni. Şşt. Yaman. Yaman gel buraya. Buraya gel. Yaman. Şşt. Yaman gel buraya. Hadi bismillah. Ne güzellikler böyle ya. Ne güzellikler maşallah. Rabbim bütün kulların yardımcısı olsun inşallah. Şşt. İnci kavga yok tamam mı? Şşt, kavga yok. Bundan sonra kavga yok. Bak son paramı 2 çuval mamaya vermişim. Ondan sonra şu an başka param da yok. Ona göre eşit bir şekilde kavga etmeden afiyetle yiyeceksiniz. Rabbim şifa versin. Rabbim rızkınızı bol etsin inşallah. Amin inşallah. Rabbim emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Videolarımı paylaşan, mama desteğinde bulunan, yorum yapan herkesten Rabbim razı olsun. Arkadaşlar videoların açıklama kısmında mama kumbarası var. Mama kumbarasından mama siparişinde, köpek maması siparişinde bulunabilirsiniz. Kedi mamamız var ama sokağımızdakine veriyoruz. Sahilde gidemiyoruz çünkü motorumuz arızalı olduğu için baya bir sıkıntılar çektim. Bir de rahatsızdım. Allah nasip kısmet etse bu hafta motorum yapılırsa çok şükür kedicik arkadaşlarımıza da yetişeceğiz inşallah. Çünkü tek başıma yetişemiyor hiçbir yere. Ne yapayım? Hastayım da. Sıkıntılarım da var. Bakalım Allah büyüktür. Her şeyin hayırlısı. Rabbim bir ferahlık verir elbet.
Yorulduk be. Abi. Şşt, hayır, kavga yok, kavga yok, kavga yok, kavga yok. Kavga yok. Bak son param, son mamam, ona göre. Efendice adaletli bir şekilde yiyeceksiniz. Yoksa ayıp edersiniz. Oh, kaliteli mama. Afiyet şifa olsun canlarıma. Pardon. Yapma öyle Robi. Son param. Afiyet şifa olsun. Son paramı verdim. Bakma öyle, yiyeceksiniz. Cadı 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 da cadı cadı da cadı cadı da cadı cadı da cadı cadı kızı benim cadı. Hadi ver bana. Hadi. Ay cadı benim kızım. <laughs> Cadı kızım cadı. Pis sarı benim. Hadi afiyet olsun size. Şş, bak son paramı vermişim, ona göre yiyorsunuz, tamam mı? Mama seçmemezlik de yapmıyorsunuz hadi. Kaliteli mama almışım size. Tamam hadi. Afiyet olsun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın bereketi, rahmeti üzerinize olsun. Kim sevgi için uğraşıyor, sevgi için mücadele ediyorsa Rabbim birini bir etsin, Rabbim zarar sokmasın, Rabbim emeği geçen herkesten razı olsun. Videolarımı paylaşan, mama desteğinde bulunan, yorum yapan herkesten Rabbim razı olsun.
Arkadaşlar lütfen etrafınızdaki sokak hayvanlarına sahip çıkalım. Bir kap su, bir kap mama vermeyi unutmayalım. Bunlar can, Allah'ın sessiz kulları. Lütfen canlara sahip çıkalım. Sevgi paylaştıkça çoğalır. Sevgi paylaştıkça güzeldir. İnsanın bir cana verebileceği en güzel hediye sevgidir. Sevgiyle, saygıyla yaşayalım hayatta. Her yerde mutluluklar çiçek açsın. Kimseyi kırmayın, incitmeyin. Ölümlü dünya, yaşam bütün canların hakkıdır. Kimsenin kimseyi kırma, incitme hakkı yoktur. Afiyet olsun, şifa olsun canlarıma. Afiyet şifa olsun. Sarı sen niye yemiyorsun? He? Sen niye yemiyorsun? Sen toksun her zaman ha. Her zaman sen çünkü öncüsün, her yerde toksun ha. Tosunumsun sen benim. Sen akıllısın, akıllısın. Maşallah sarıma, maşallah. Cadı, hepsini sevmeyeceksin cadı. <laughs> Afiyet şifa olsun canlarıma, afiyet şifa olsun kuzularıma. Rabbim rızkınızı bol etsin inşallah. Onlar da biliyor kimi beklediğini, onlar da biliyor kimi sevgiyle beklediğini, onlar da biliyor aç olduğunu, onlar da biliyor aç susuz olduğunu. Yabancısı olsa hemen havalar. Kimseye zararları yok. Yeter ki karınlarını doysun, yeter ki susuz kalmasınlar, yeter ki sevgisiz kalmasınlar. Onların tek bir isteği bu kadar, başka bir şey değil. Biz insanlar hiçbir şeylerini karşılayamıyoruz bazı insanlar. Çünkü iyi insanların sayısı az olduğu için maalesef bu da çok kötü, acı bir dünya.
Afiyet şifa olsun. Rabbim rızkınızı bol etsin inşallah. Afiyet şifa olsun. Ölmüşlerin ruhuna değsin. Yarasın canlarıma. Afiyet şifa olsun. Afiyet şifa olsun canlarıma. Hadi siz de yiyin. Tamam mı? Bakmayın öyle. Hepiniz yiyin. Tamam. Afiyet şifa olsun. Rabbim rızkınızı bol etsin inşallah. Afiyet şifa olsun canlarıma. Bırak arkadaşlar Robin. Şair. Afiyet şifa olsun canlarım. Hadi size afiyet olsun. Ben bırakıyorum. Size afiyet şifa olsun. Rabbim rızkınızı bol etsin inşallah. Afiyet şifa olsun. Afiyet şifa olsun. Afiyet şifa olsun canlarım benim. Kızım benim, afiyet olsun, afiyet. Afiyet şifa olsun. Gel. Şamın. Afiyet olsun kuzularıma. Şamın. Şş, ya. Şş. Hayır. Ye. Ya afiyet olsun. Afiyet şifa olsun.